Hafta sonu etkili olan yağışlar Konya'nın birçok ilçesinde taşkınlara neden oldu. Yağışların yoğun olduğu Hadim Bozkır ilçeleri civarında Göksu Nehri taştı. Göksu'nun taşan suları Dedemli ve Korualan mahallelerinde taşkınlara sebep oldu. Tarım arazileri su altında kalırken Korualan mahallesinde bulunan iki ev su altında kaldı. Taşkınların yaşandığı mahallelerde incelemelerde bulunan Hadim Belediye Başkanı Ahmet Hadimioğlu, devletin kendilerine sağladığı tüm imkanlarla birlikte mahalle halkının yanında olduklarını söyledi. Hadimioğlu, yaşanan olumsuzluklar karşısında zarara uğrayan mahalle sakinlerinin sıkıntılarının giderileceğini aktardı. Mahalle sakini Musa Karazor yaşanan taşkını anlattı.
Ben Dedemli Mahallesi'nde Musa Karazor Çatdere'ye gidecektim. Göksu e, nehrinin taşması nedeniyle ulaşıma gidemedim. Yol kapanmıştı.
Dedemli Mahalle Muhtarı Yusuf Özer ise elektrik, telefon hizmetlerinin alınamadığını, yollarında kapandığını söyledi.
Dedemli Mahalle Muhtarı Yunus Özer. Şu anda Dedemli Mahallesi su, su battığı mevkiinde e, dünden beri yağışın fazla olması nedeniyle su battığı mevki e, sular altında kalmıştır. Elektrik telleri, telefon telleri komple suyun içerisindedir. Şu anda Çatdere mahalle yerleşim yerindeki vatandaşlarımız mağdurdur. Ulaşım kapalıdır.